Trendyol'dan <laughs> nasıl dört bin liralık alışveriş yaptık? <laughs> Param vardı, aldım. Nasıl yani diye. Ne diyorum ya ben?
otuz saniye geçti bile.
Selamlar herkese, Siyahtan Bozma kanalındasınız şu anda. Ben Deniz Yaren İlgün, namı değer Deniz Kızı. Bugün sizinle Trendyol'dan nasıl dört bin liralık alışveriş yaptık onu konuşacağız. <laughs> Kameranın arkasında Arda'nın gözleri farklı. Nasıl yani diye. Ee, öncelikle bir story atmıştım. O story'nin ekran resmini buraya koyarız. Değil mi? Koyarız bence.
Koyduk.
Koyalım. Ee, ve aldığım bazı cilt bakımı ürünlerini hani böyle video çekmemi ister misiniz diye sormuştum. Güzel bir yüzde doksan iki miydi? Öyle bir şeydi sanırım. Ee, bir oranla video çekmemi istemişsiniz. Şimdi aldığım ürünleri ve test ettiklerimi, hani etmediklerimi henüz, ne için aldıklarımı, ne diyorum ya ben? <laughs> Aldıklarımı, almadıklarımı.
Ne için aldım? Öyle aldım yani.
<laughs> Param vardı, aldım.
Hiç.
<laughs> Yok yok. Hemen ilk önce e, cilt bakımıyla başlayayım o zaman. E, böyle Arifoğlu'ndan e, iki tanesi biberiye yağı. E, iki tüp aldım bunlardan. Böyle iki tane biberiye yağı aldım. Bir tane de bu kaş kirpik bakım yağı, çok konuşulan, herkesin çok övdüğü, uzun zamandır almak istediğim ama asla fırsat bulup almadığım iki tane bakım ürünü aldım. Aldığım bazı şeyler ameliyat sonrasında hani, e, vücut ya da yüzde hani böyle çok fazla sarkma, çökme gibi şeyler olmasın diyeydi. Bu kaşla kirpik birazcık ekstra bir şey olmuş oldu. Çünkü aslında hani, e, ihtiyacım olmayan bir şey değil. Kaşlarım çok döküldü benim bir süredir. Neden bilmiyorum, ya makyajdan ya mevsimsel, hiçbir fikrim yok ama e, kaşla kirpik bakım yağını aldım. Bu biberiye yağlarını da sarkma olmasın, sıkılaşma olsun e, vücutta diye e, bayağı ağır kokuyor. Ama bakalım, deneyeceğiz. Bunları henüz bir kere kullandım. Sonra Voice, Voice mi diye okunuyor? Voice.
Bilmiyorum. Voice.
Ünlü İngilizceci Arda Erk.
İngilizceci.
Vose. <laughs> Bu markanın aslında bu da çok uzun zamandır istediğim bir şeydi.
Okunuşun alta yorum yazsın.
Sarkmaktan nasıl korktuğum belli oluyor bu videoda. Şeyden sonra. Ee, böyle içeriği, ambalajın. İçinde böyle hediye olarak bir tarak yollamışlar. Çok tatlı. Ee, bu da At kılı fırçası. Arda böyle bu ne diye bakıyor şu an karşıdan bana. Ne işe yarıyor bu diye bakıyor. Şurada şöyle elinizi Takıp kolaylıkla kullanabileceğiniz bir tatlı bir şeysi var. Bu da zaten birçoğunuzun bildiği ama bilmeyenler için, senin için anlatabileceğim. <laughs> Ee, bacaklarımızdaki selülit görüntüsünü düzenli olarak bununla fırçaladığımız zaman özellikle yağlarla birlikte e, düzenlemiş oluyoruz. Kaybetmiş oluyoruz. Arda böyle yapıyor oradan. Ee, bu yine paketin içerisinde Bio Oil'in yine böyle bütün influencerlar tarafından aşırı övülen ürünü. Ee, bu çatlaklar için olan yağı ve bunu ben iki akşam, üç akşamdır falan kullanıyorum. Yani ben bunu bir ayda neler yapabileceği hakkında yani bir fikrim var şu anda. Çünkü bayağı iyi toparlıyor. Ee, beyaz çatlaklar için bir şey diyemiyorum henüz ama kırmızı olanlar, yani daha yeni oluşanları çok çok iyi toparlıyor diyebilirim. Bir de paketin içerisinden böyle güzel bir kesesi çıkıyor. Taşıma çantası. Bunları böyle içerisine doldurup doldurup çantaya atabiliriz.
Bir şey soracağım. Bu fırçayı e, yağla birlikte mi kullanıyorsun yoksa
Yağla birlikte kullanabilirsin. Bunu kuru olarak da kullanıyorlar ya da e, kul-, bunu kullandıktan sonra yağla masaj yapabilirsin. Çünkü bu biraz sert, hani çok da değil ama biraz sert bir yapısı var. E, bunu da seçerken, bu arada ben alırken dikkat ettim. Yoksa böyle bir bilgim yoktu. E, seçerken at kılı fırçasını özellikle e, çok aşırı sert olmaması gerekiyormuş. Yoksa çiziyor vücudu. Yara yapıyor falan filan, öyle şeyler olsun istemeyiz. E, Duo'nun böyle kaş sabitleyici sabunu. İçinde kendi aplikatörüyle birlikte çıkıyor.
kırılmış mı lan onun için?
Hayır, bu böyle. <laughs> Böyle kullanım kolaylığı açısından.
Ha, doğru.
Kullandığımı göstermiş <laughs> olayım.
Boş mu lan onun içi?
Boş değil ya, sabun var içinde.
Şeffaf.
Şeffaf. Yani biraz altın gibi, tam da şeffaf değil aslında.
Yarı saydam.
İki kere kullandım henüz. Bence e, şöyle, çok böyle yapışkan hissiyatlı makyaj malzemelerini sevmeyenlerin çok seveceğini düşünmüyorum. Ama o hissiyat çok kalıcı değil. Yani böyle bir saat sonra falan artık tamamen yitirmiş oluyor şey. Ama e, gerçekten çok güzel bir şekilde sabitliyor. Hem de baktığın zaman sabun olduğu için, artı argan yağlı olduğu için bir yandan beslemiş oluyorsun kaşlarını. E, diğer işte makyaj malzemeleri gibi şey olmuyor. E, zarar veren bir şeyi saatlerce tutmuş olmuyorsun kaşına. Ben kaşım çok döküldüğü için böyle bir hani ürün tercih ettim. Şimdi bir de bu L'Oreal'in Lash Paradise maskarasını aldım. Maskaralarım bittiği için aldım. Açıkçası bunu alırken de ee, diğer ürünün adı neydi? Bir dakika, bir dakika.
Ecstatic'le karıştırdım ben bunu aslında. Çünkü ambalajları hemen hemen aynı renk. Ve ben Ecstatic olanı çok beğeniyorum. Ee, onu aldığımı zannederek bunu aldım. Bir o değil bence. Bunu herkes çok övdü ama onun kadar olduğunu düşünmüyorum. Makyaj malzemelerine geçtim ama e, bakımlardan birkaç bir şeye geri döneceğim. E, bu Foreo'nun çakmaları e, bildiğiniz gibi çok fazla artık e, üretildi. Farklı markalar, işte bu da mesela Forever, yani hiç biraz da yaratıcı olsalar keşke. Marka beni bulup şey yapıyormuş, dava <laughs> açıyor.
Orijinal adı neydi?
Foreo.
Foreo.
Foreo Forever.
Foreo.
Ben de sandım ki orijinalini aldın.
Yok, alamam.
Çok mu pahalı?
Çok pahalı.
Oo, çok pahalı.
Bunu ben kırk liraya aldım. E, koleksiyonu aşağıda paylaşacağım. Şu an on sekiz lira. Gene çok üzücü. Benim için çok üzücü. <laughs> kırk liraya almıştım. E, böyle şeyi vardır. Duyuluyor mudur?
Şimdi duyuluyor.
Ne lan bu?
Bu kadar. E, böyle arkadan öyle de konuşmazsın.
Temizle.
<laughs> E, henüz kullanmadım. Ee, ama bugün akşam falan kullanırım. Bu videonun altına da zaten hepsiyle ilgili yayınlanana kadarki tecrübelerimle alakalı bir ufak bir şeyler yazmayı düşünüyorum. İyi, kötü, çöp değil bir şeyler söylerim. Ee, şu an için bir şey diyemiyorum ama bunu da aldım. Bence bu alışveriş şeyinin en iyi cilt bakım, <laughs> oradan onay alıyorum.
Babası.
Babası gerçekten. Ee, yanlış bir rakam söylemek istemiyorum. Hemen hızlıca bakacağım. Teklisinin fiyatı yüz yirmi iki lirayken üçlüsünü şu anda kampanyada elli dokuz liraya aldığım bu e, procsin'in cilt bakım serumları göstermek istiyorum. Asla gösteremeyeceğim. Şöyle. E, bir tanesi collagen, bir tanesi hyaluronic, hyaluronic, hyaluronic asit, bir tanesi de C vitamini. Ee, C vitamini aydınlatıcı etkili olanı, <laughs> hyaluronic asit olanı e, yoğun nemlendirici, collagen de gözenek sıkılaştırıcı. İki akşamdır falan bunu kullanıyorum. Yani çok iyi Arda. Gerçekten çok iyi. İşin daha güzel olan kısmı bir de bu e, hem fiyat bu kadar iyiyken üçlü böyle bir paket yapmışlarken yanında hediye olarak da bu hop, leke karşıtı koruyucu yüz ve vücut kremi elli S P F'de güneş Koruyucu faktörü var.
Faktör.
Evet. Ee, bu da hediye olarak yollanmış yanında.
S P F.
Benim çok hoşuma gitti. Hani hediyeyi falan geçtim de yani tabii ki güzel.
Teşekkür ederiz kendilerine.
Ama e, bunların gerçekten etkisi bugüne kadar belki de kullandığım en iyi yüz bakım ürünleri olabilir. E, bunları da koleksiyona mutlaka ekleyeceğim. Umarım video yayınlanana kadar e, fiyatları çok <laughs> değişmiş olmaz. Ben ama stok yapmayı düşünüyorum bir tık bunlardan. Pola'nın sevdiğimiz parfümleri benim sürekli kullandığım ve bir ara böyle üretilmeyen <laughs> yıllarca bir daha kendi parfümümü bulamayacağım diye üzüldüğüm ama kokusuna bayıldığım parfümüm. Bu da Remzi'ninki. Seviyoruz biz Pola'nın parfümlerini.
Güzel parfümler yapıyorlarmış gerçekten.
Evet, güzel. Bazen de çok güzel kampanyalar oluyor bu arada. Üç tanesi falan öyle, öyle oluyor, evet.
altmış yetmiş lira, seksen lira. Ve ben benim o parfümü zaten iki tane olarak aldım. Kokusunu da hiç bilmiyordum. Direkt öyle aldım, şansa dedim artık ne çıkarsa diye.
Bu arada benimki de öyle.
İkisi de çok güzel.
Babam benimkini e, hediye olarak bana alıyor. Ben bir daha sonra başka parfüm sevemedim. Öyle bir şey oldu. Değişik. Böyle. Açayım da öyle göstereyim. <laughs> Şöyle kaplar aldım. Bu bir de böyle yanında e, kablo koruyucularıyla birlikte geliyor. Ben çok memnun kaldım. Dokusu çok. Dokunmak ister misin?
Ben biliyorum.
Sen dokunmak ister misin? Dokusu çok güzel. Yumuşacık böyle. Ha, şöyle bir şey var. Bence mesela bu kirlenmeye çok meyilli. Açık renk olduğu için.
Kirlenmiş de zaten.
Kirlenmiş. Bir gün falan <laughs> kullandım. Ama çok güzel dokusu falan. Ben çok severek kullandım. Bilmiyorum. Kullanırım ben daha. Siler siler kullanırım. Böyle bir güneş gözlüğü aldım. Her yaz e, her yazın başlangıcında bir güneş gözlüğü krizi yaşıyorum ben maalesef. Ee, böyle vintage, güzel. Bence uzun zamanda kullanılabilecek. Tatlı mı? Nasıl gülüyor değil mi?
Geçerli. Güzel güzel.
Bence tatlı.
Hangisi o?
Vintage bir gözlük.
Şu an otuz altı buçuk lira.
Şu an otuz altı buçuk liraymış. Bir de bu gözlük haricinde iki gözlük daha var. Birisi şu. Şu, şu an camları çok pis olan. Ama güzel bir gözlük olduğunu düşünüyorum. Böyle özellikle yazın bir yerlere gidebilirsek güzel durabileceğini düşünüyorum. Bir de yine Bilge Karga'dan şu gözlük. Bir de yakından göstereyim size.
Ben böyle enteresan modelleri seviyorum. Yani özellikle böyle farklı e, mekanlarda hoş durabilecek gözlükler olduğunu düşünüyorum. Yani belki günlük hayatta herkes kullanamaz ama ben günlük de kullandım galiba, değil mi sevgilim?
Kullan, kullanıyorsun zaten.
Aynen. Ve en son e, aksesuar olarak şu Aqua di Polo'nun e, şöyle rose gold saati.
Aynen. Onu da çift olarak almıştık zaten.
Evet, aynısının beyaz grisi var sende.
Gri, griyi, gri bende var.
Grisi var sende de.
İkincisi bir lira olarak almıştık zaten.
Of.
altmış bir liraya geldi ikisi.
Çok iyi. Bunların hepsini e, koleksiyon olarak biz aşağıda paylaşacağız. Hani birebir aramak zorunda kalmayın. Almak isterseniz koleksiyondan gidip direkt bakabilirsiniz. Trendyol'da da henüz hiçbir işbirliğimiz yok. Bunu da belirtmek istiyorum. İnşallah <laughs> o günlerde gelir.
Olur.
Ne oldu? Söyle.
Şey değil mi? Çekiyorsun, fotoğraf çıkıyor.
Hmm.
Polaroid, evet.
Çok pahalı lan bunlar.
Uzun zamandır istediğimiz bir e, Instax Mini kaç bu? dokuz.
Bakalım dokuz.
Aldık. Güzel bir kampanyası vardı. Taşıma çantası <laughs> ve e, kağıtları vardı içerisinde.
Filmi vardı. Bir tane merceği vardı. Selfie çekerken kullanmak için.
Evet, tamam.
Hiç kullanmadık ama vardı.
Evet.
Ondan sonra o kayışı var.
Ha evet, kardeşim. Böyle bir e, set yapmışlar. Ne kadardı fiyatı?
beş yüz elli lira.
beş yüz elli lira.
Ucuzmuş. Ben daha fazla bir şey bekliyordum.
İyi. Daha pahalıları var.
Var var.
Var. Ama güzel, bizim yani e, güzel anlarımızı, güzel gezilerimizi süsleyen bir eğlenceli
Hepsi bununla çekildi değil mi?
Polaroid olan. Evet onlar. Evet. Şimdi bu da aslında uzun zamandır istediğimiz ve bir şekilde fırsat bulup <laughs> şey, söz tepsisine konulan parayla <laughs> aldığımız G D L'nin o pick-up'ını aldık.
Kırmızı.
Gösterebiliyor muyum diye.
Görünüyor.
<laughs> Tamam. Ee, bir de tabii ki pick-up'ı almışken iki tane plak aldık.
Kulak.
<laughs> Yani e, umarız ki yasaklar biter ve dışarı çıkmaya başlarsak zaten bizle gelecek ekipmanların başlarında bunlar var. Neden mesela outdoor bir yerde pick-up'tan şarkılarımızı dinlemeyelim ki? Değil mi?
Bu da bir keyif meselesi.
Evet. Şimdi hayatımızı kolaylaştıran, üzerimizden büyük bir yük alan, emektar, ismini Safiye koyduğumuz Xiaomi'nin Bu süpürge makinesini aldık. <laughs> Yani burada şey istiyorum arkada.
İşte karşınızda Safiye.
<laughs>
Bakım Mop Pro.
Vacuum Mop Pro modeliyle karşınızdayız. Evet, benden daha iyi temizlik yapıyor. Buna eminim.
Muhtemelen herkesten daha iyi temizlik yapıyor.
Muhtemelen herkesten daha iyi temizlik yapıyor. Ve e, gerçekten insanın çok büyük yükünü hafiflettiğini düşünüyorum. Her kadının <laughs> alması gerektiğini düşünüyorum. E, öyle. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Eğer e, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. E, başka diyeceğimiz bir şey var mı?
Yeah.
Yok. Belki bu, bunu bu videolardan daha sonra tekrar yapabiliriz. Çünkü e, malum evleneceğimiz bir sürecin içerisine giriyoruz ve farklı şeyler alabileceğimizi düşünüyorum Trendyol'dan ve almak istediğimiz bu Instax gibi ya da işte e, Pickup gibi e, daha bizim günlük yaşantımızda ya da video içeriklerimizde kullanabileceğimiz ürünler. Özellikle şeyleri de düşünüyorum. Bu V altmış kahve öğütücü, kahve öğütücümüz.
Demleme. Ha.
Ondan sonra işte e, emaye kupalarımız, ondan sonra Hindistan cevizi tabaklarımız falan filan. Bunları da belki bir anlattığım bir video olabilir. Eğer böyle bir videoda istiyorsanız aşağı yorumlara ve olsun artı bir <laughs> bırakabilirsiniz. Bugünlük benim söyleyeceklerim bu kadar. Burayı bir toplamam gerekiyor artık. Ee, bir sonraki <laughs> videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.